Sevgilim kız arkadaşıyla neler yapabilir? Kız bir arkadaşıyla öncelikle.
Evet.
Şimdi en sinirlendiklerimi bire mi koymalıyım, ona mı koymalıyım?
Yani madalya vermişler bence en sinirlendikleri. Bire gitmeli tabii ki de.
Yani bu beni çok sinirlendirir ama daha çok sinirleneceğim şeyler var diye düşünüyorum. Beşe koyuyorum o yüzden.
Abi, abi bir dakika.
<laughs>
<laughs> Yani bir saniye bir şey hemen koymasın.
Kes sesini ya.
Belki belki yani plajda açık alanda bir duş hani.
Emre. Dövmeyeyim şimdi.
Burada squat yapmasına yardımcı oluyor. Ağırlığın altında kalmaması için.
Belki, belki şöyle düşünebiliriz. Kız ağırlığın altında kalıyor ve çok kötü bir durumda. Spor salonunda ezilmesin. Sonuçta insanlık yani.
Bu olabilir. Bu normal bu arada.
İnsansın, evet. İnsansın. İnsansın, o yüzden olabilir.
sekiz iyi bence. Ne yapıyor? Sarılıyor mu?
Kucağına çıkmış, <laughs> sarılıyor mu diyor.
iki iki çok yanlış oldu bence ya.
Evet olur ya. Görüntülü konuşuyorsun yani. Olsun hadi.
Yanından mı öpüyor, dudağından mı?
<laughs> Şaşı kaldım.
En büyük o
Bir tane kız demiş ya şaşı kaldım. Şu an ben de şaşı kaldım.
Bence yanağından gibi ama.
Yanağından mı? Emre başlarım ha. Şu, şuran yanağın mı oluyor?
Bence bana yanak ya dudak değil sonuç olarak öyle yorumlayabilirsin.
Ta, o zaman herkes öpsün beni buramdan.
Beni öpüyor ama
<laughs> Öpsüyor mu? De? Öpsün dedin.
<laughs> beni öpüyor.
Öpsüyor dedin. Öp, öpsün diyecekti. Bitecek ilişkimiz sanırım. Öpsüyor. Öpsün diyecek. Öps, öpüyor de, diye çevirdim.
Abi dördü bence abartı.
Ayrılığımızı getirecek bu sıralama.
Al, al. Dördü koyarsan öyle şeyleri. Yani şey bivaklıyoruz ya ortak beraber.
<laughs> Olmaz. Olmaz yani. Belki şöyle bir şey olabilir. Çok zor durumda. Evsiz barksız kaldı.
Şey herhalde birbirimizi çok özlemişiz.
Orada kalmak zorunda.
Havalimanında karşılaşıyoruz. Kucağıma atlıyor. Öyle ama.
Belki öyle bir şeydir.
Belki de direkt öyle.
Evet.
Uçak var, şey var, valiz var.
Çok çok sevdiğim bir arkadaşınmış değil mi?
Çok.
Çok çok seviyormuşsun yani.
Ama o beni daha çok seviyor gibi ama o atlıyor kucağıma.
Yani belki kız bir anda atladı, Emre bir şey yapamadı yani. Ne yapsın bak adamın elinde şey ha böyle salata sarılmış. Neyse.
Berber yüz bakımı.
Bu, bu, hadi, hadi olur bu. Hadi.
Memnun musun sıralamadan?